Onlara kendilerinden öncekilerin Nuh, Ad, Semud kavminin, İbrahim kavminin, Medyen ahalisinin ve yerle bir olan şehirlerin haberi gelmedi mi? Onlara Resulleri apaçık deliller getirmişlerdi. Demek ki Allah onlara zulmediyor değildi. Ama onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı.
Önceki nesiller. Büyük Piramit, Mısır. Milattan önce iki bin altı yüz. Stonehenge, İngiltere. Milattan önce iki bin. Angkor Wat, Kamboçya. Milattan sonra bin yüz elli. Machu Picchu, Peru. Milattan sonra bin dört yüz yetmiş. Gördüğünüz bu eserler, tarihe yön vermiş köklü medeniyetlerden bazılarının gösterişli yapılarıdır. Dünya tarihi boyunca pek çok farklı uygarlık tarih sahnesine çıkmış, bir dönem hüküm sürmüş ve Allah'ın takdir ettiği zaman geldiğinde sahneden çekilmiştir. Bunlardan bazılarının ulaştıkları medeniyet seviyesi bugün bile insanları hayrete düşürmektedir. Fakat matematik, astronomi, tıp ve mimaride çoğu zaman günümüz seviyesine ulaşmış ve hatta geçmiş olan bu uygarlıklar artık yoklar.
Sahip oldukları bilgiler ya da edindikleri servet, gösterişli saraylar, görkemli hayatlar, hepsinden geriye kalan sadece birkaç yıkıntı. Tüm güç ve zenginliklerine rağmen yeryüzünden silinip gittiler. Bugün bunların bazılarının büyük felaketler sonucu helak olduklarını biliyoruz. Bu filmde onların başlarına neler geldiğinin izini süreceğiz. Dahası bu olayların aslında bizlere Kur'an-ı Kerim'de haber verilen ilahi birer uyarı olduğunu göreceğiz.